Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle çekilişleri açıklayacağım. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Kiminle çekiliş yapacağım çok merak ediyorum. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Şimdi hemen şurada ben çekilişe katılanları yazdım. Kaç kişi hemen bir sayalım. Ben saydım yirmi altı kişi diye hatırlıyorum. Şimdi tekrar sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz kişi. Tamı tamına otuz kişi arkadaşlar. Şimdi ben bunları kopyalayacağım. Ee, otuz kişi var. otuz kişi. Şimdi şurada benim hızlı çekiliş yap diye bir sistem var işte böyle. O Güven Özcan vesaire, işte Güven Özcan var. Hüseyin Bak, Hüseyin Baktır falan var işte. Şimdi Minecraft video, onlar hepsini deneme beyler yani. Site nasıl iyi şey yapıyorum diye. Video çekme çekilişimiz ismi bu. Bir kişi çekeceğim. Onun haricinde iki kişi, iki tane de yedek tarih seçeceğim. Hadi hazır mısınız? Başlatıyorum. Hazırsanız üç, iki, bir başlat. Evet. Şu an gördünüz mü? Bilmiyorum. Bence videoyu geri saracaksınız görmek için, ancak geri sarmanıza hiç gerek yok. Birazcık heyecanlandıralım. Oo, hadi hadi. Bakalım. Görünmüyor böyle. Hadi basıyorum. Bastım. Ve Eren Mustafa kazandı. Hüsnü Can Çelik, İsmail Bayırkan. Gördüğünüz üzere beyler, kazanan kişiler bunlar yani. Şimdi hemen bakalım. Ben burada geçen yüz elli kere izlendi. otuz like, üç dislike aldı. Oo, şimdi önce en yenisi değil. En, en iyi yorumlar ne ki ya? Beğenilen oluyor. Neyse. Şimdi bakın Eren Mustafa, Eren Mustafa, Eren Mustafa kardeşimiz neredeymiş bakalım. Eren Mustafa. Evet, Eren Mustafa Skype'ı kazandı. Ay, Skype'ı diyorum. Çekiliş kazandı. Eğer Eren'le çekemezsem, yani bir aksilik olur çekemezsem, Hüsnü Can Çetik ile çekeceğim. Hüsnü Can Çetik ile çekeceğim. O da olmazsa İsmail Bayırkan. İsmail Bayırkan aşağıda mı yukarıdan bilmiyorum. Ha, İsmail Bayırkan hafta sonu üç gibi olur mu? Bakalım. Şimdi dediğim gibi çekiliş açıklamaları böyle çok kişi beğenmemiş olabilir. Ancak gayet güzel bir haberim var. Artık böyle çekilişleri çok yapacağım. Çünkü videolarıma baktım. Yani tek çektim o kadar zevkli olmadığını anladım. O yüzden artık beyler videomuza baya baya konuk almayı düşünüyorum. Tek çekmek gerçekten o kadar da fazla güzel olmuyor. Ben yani tek çekmeyeceğim artık. Çeksem bile sadece Skyblock videolarını tek çekerim belki. Belki konuk alırım işte, böyle çekilişler çok olacak beyler.
Hmm, şimdi beyler biz ben bu aboneyi yüz elli abone özel olarak yapıyordum bildiğiniz üzere. Biz bu çekilişi pardon şu an iki yüz yedi aboneyiz. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. iki yüz yedi abone. Hepiniz adamın dibisiniz. Böyle böyle çekilişleri çok fazla gerçekleştirmeye başlayacağım bundan sonra da. Bundan sonra da, bundan sonra hepinizin haberi olsun. Mesela iki yüz, iki yüz yedi. Mesela iki yüz, aa, iki yüz yedi de benim eski okul numaram. Mesela bu iki yüz on beş olsa bir tane daha yapabilirim belki. İşte öyle yani, az da olsa yine de çok çekiliş yapacağım sizlerle beraber. Aşırı derecede çekiliş, aşırı derecede beraber oyun ve aşırı derecede... Abi iki yüz abone oldu lan, ne oldu? Nazar değdirdi. <laughs> Bir dakika yenileyelim bakayım. Ha, iki yüz yedi. Evet işte beyler. Hepiniz adamın dibisiniz. Çok sağ olun. Bu zamana kadar iki yüz yedi abone sizin sayenizde geldim. Hakkınızı helal edin diyeyim. Bu arada ne diyecektim? Ne diyecektim lan ben? Hatırlamıyorum. Bu arada oynatma listesi. Oynatma listesine de bakarak bulabilirsiniz. Bunu da eklememiştim. Şunları da gördüğünüz üzere kaçıncı yirmi bire kadar öbürlerini de hemen videodan sonra eklerim. Artık oynatma listesinden bakabilirsiniz. Çünkü oynatma listesi de abi ne lan? Neyse, oynatma listesi gerçekten bence çok iyi yani bence. Buradan direkt bütün çektiğim videolara bakabilirsiniz. Neyse beyler, videoyu çok uzatmaya gerek yok. İşte çekiliş kazananlar. Onun haricinde ben bu siteni, ben bu sitenin linkini de buraya aşağıya koyacağım. Evet, gördüğünüz üzere yani çekilişle ilgili öz ve öz olan bilgiler. Kazananlar burada işte böyle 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 bitti. Peki ne zaman çekeceğim derseniz o da ne zaman anlaşırsak ben bu şimdi hemen böyle kopyalayayım. Neyse beyler, hepiniz adamın gibisiniz. Tekrardan söylüyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize bal gibi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın.